Sanık Akın Öztürk hakkında tanık olarak tanık sıfatı ifadesine başvurulan Cevat Yazgılı'nın 07.09.2017 tarihli ifade tutanağı ve dilekçesinin bir suretinin gönderildiği 7.9.2017 tarihli dilekçe suretinde Akıncı soruşturması kapsamında 16.7.2016 tarihinde gözaltına alındığı, benimle Emniyet Müdürlüğü'nde benimle birlikte bulunan generallerle bulunduğu sırada görüp duyduklarımla ilgili tanıklık yapmak istiyorum şeklinde beyanı üzerine 7.9.2017 tarihinde tanık sıfatıyla beyanının alındığı ifadesinde özetle 16.7.2016 tarihinde akşam saatlerinde gözaltına alındığı merkez, onu yazmana gerek yok. Nasıl olsa kayıtta değil miyiz? Evet, dökümde yazılır. Evet. Merkez Komutanlığı'na götürüldü. Oradan başkent öğretmen evine yakın olan büyük bir spor salonuna götürüldü. Geceyi orada geçirdi. Pazar günü Ankara Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Orada kayıt işlemleri bittikten sonra bir salona aldıklarını, salonda tahminen 100'den fazla kişinin bulunduğu, salonun sağında bir grup olduğu, ortasında kendisinin de bulunduğu, çoğunlukla üst rütbeli generallerden oluşan bir grup olduğu, salonun diğer tarafında üçüncü bir grup daha bulunduğu, pazar günü akşam saatlerinden pazartesi günü öğlen saatlerine kadar adliyeye getirilinceye kadar salonda kaldığını, Ortadaki grubun en sol bölümünde bulunduğunu, hemen yanında Akın Öztürk'ün bulunduğunu, Akın Öztürk'ün yanında General Kemal Mutlum'un olduğu, Kemal Mutlum'un yanında ismini bilmediği bir başka asker şahsın bulunduğu. Tam arkasında İstihbarat Başkanı General Aydemir Taşçı'nın olduğu, elleri kelepçeli olduğu halde salonun zeminde yan yana bu şekilde oturduklarını, uyumak isteyenler de bulunduğu yerde zaman zaman yere uzanıp uyulduğu, başlarında polislerin beklediği, kimseyi kimseyle konuşturmadıkları, dolayısıyla Akın Öztürk'le sohbet etme imkanının olmadığını, pazar günü akşam saatlerinde, pazartesi günü öğlen saatlerine kadar yan yana oturduklarını, bu şekilde beklerken bir ara Akın Öztürk'ün kendi kendine yanındakilerin dolayısıyla benim de duyabileceğim şekilde "İsrail bizi sattı" dedi. Bu sözün üzerine başka bir söz de söylemedi. Karşılıklı konuşmamız da yasak olduğu için ben kendisine herhangi bir şey sormadım, yorumda bulunmadım. Ben bu sözü duyduğuma göre Akın Öztürk'ün yanında Kemal Mutlum generalin de duymuş olabileceğini düşünüyorum. Ben bu cümleyi duyduktan sonra bu darbe girişiminin arkasında dış bağlantı olduğunu fark ettim. Eski Hava Kuvvetleri Komutanımız Akın Öztürk'ün darbeye teşebbüs girişimin içerisinde olduğunu fark ettim. Benim ilk ifadem adliyede şüphe sıfatıyla alındığı için ilk ifademde bu hususu söylememiştim. Mahkemede anlatmayı düşünüyordum. Benim darbe karşıtı faaliyetler içerisinde olduğum anlaşılınca tahliye edildim. Aradan geçen bir yılın sonunda benim dosyamın tefrik edildiğini öğrendikten sonra mahkemeye müşteki sıfatıyla müdahale talebinde bulundum. Mahkemede müştekilerin beyanlarının sanık savunmalarından sonra alınacağını öğrenince konunun önemi nedeniyle bendeki bilginin önemi dikkate alarak bu bilgiyi savcılık makamıyla paylaşmaya karar verdim. Bu bilgiyi ayrıca mahkemede de anlatacağım. Benim savcılık makamına gelip ifade vermek istememin nedeni budur. Özet olarak tekrar etmem gerekirse Akın Öztürk gözaltındayken benim yanımda benim duyabileceğim şekilde "İsrail bizi sattı" diye konuştu. Ben yukarıda yemin ettim, yeminli ifade veriyorum. Söylemek istediğim başka bir husus yoktur şeklinde beyanda bulundu. Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nün 22.8.2017 tarihli yazılarıyla Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı Komşube Müdürlüğü Başsavcılığı ile Komşube Müdürlüğü tarafından FETÖ-PDY silahlı terör örgütüne yönelik yürütülmekte olan 2016'ya 37.264 sayılı soruşturma kapsamında Hasan Doğru Kartal isimli şahsın 13.8.2017 günü alınan ek şüpheli ifadesinde FETÖ-PDY silahlı terör örgütüne mensup kişiler hakkında beyanlarda bulunmuş ve hakkında verdiği şahısları teşhis ettiği, teşhis yaptırılan şahıslar hakkında yapılan araştırmada Nurettin Oruç isimli şahsın FETÖ-PDY silahlı terör örgütü kapsamında Ankara 4 Ağır Ceza Mahkemesi 2017'ye 43 sayılı dosya kapsamında işlem görüldüğü tespit edilmiş olmakla Nurettin Oruç'la ilgili teşhis tutanağı ve şüpheli Hasan Doğru Kartal'ın şüpheli ek ifade tutanağının bir sureti ilgili dosyasına eklenmek üzere gönderildiği, fotoğraf teşhis tutanağıyla birlikte şüphelinin ifade suretinin yer aldığı, ifadenin Nurettin Oruç'la ilgili kısmında Nurullah Kot isimli Nurettin Oruç isimli şahsı Muharrem Kot isimli şahıstan önce jandarma mahrem yapısında Güneydoğu bölge sorumlusu idi. 2016 yıllarında Ankara iline jandarma mahrem yapısına üst düzey bir görevle gittiğini biliyorum şeklinde beyanda bulundu. Ayrıca fotoğraf teşhis tutanağında 4 adet fotoğraf içerisinde iki kez Nurettin Oruç isimli şahsa ait fotoğrafı teşhis ettiğine dair tutanak düzenlendiği anlaşıldı. Sanık Nurettin Oruç burada mı? Yok. Variste mi? Evet. Sanık Akın Öztürk burada mı? Mikrofonu ulaştırabilir miyiz?
Sanık Akın Öztürk.
Evet, demin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca Cevat Yazgılı'nın alınan ifadesini dosyamıza intikal etmiş okudum. Evet, buna ilişkin bir diyeceğiniz var mı?
Efendim var. Kesinlikle reddediyorum. Böyle bir konuşma geçmedi aramızda. Eğer Kemal Mutlum yanımızda bunu duyacak kadar yakınımızdaysa böyle bir şey söylemesem Kemal Mutlum buradaysa çıkın söylesin. Kesinlikle böyle bir şey geçmemişler aramızda. Hiç öyle bir zinhar buna itiraz ediyorum. Kemal Mutlum buradaysa çıksın söylesin. Veyahut da Aydemir Taş'ı da sırtında durduğumuzu hatırlıyorum. Aydemir Taş'ı da yanımdaydı. Öyle bir şey duydular söylesinler.
Böyle bir söz söylemediniz.
Kesinlikle hayır.
Evet. Kemal Mutlum burada mı?
Şimdi yeminli başkanım yeminli ifade verdiğini söylüyor arkadaşımız.
Tanık olarak ifadesi alınmış. Evet, kendisi tanıklık yapmak istiyorum diye müracaat etmiş.
Evet.
Yeminli olarak tanık olduğu için ifadesi alınmış.
Buraya gelecek mi? Bunu dinleyecek miyiz burada?
Evet, o da söylemiş. Mahkemeye de geleceğim ama sanıklardan sonra dinlenmem gerektiğini öğrendiğim için şu anda bu beyanı bulunuyorum. Mahkemede de beyanda bulunacağım demiş.
Gelsin buyursun burada dinleyelim. Burada yemin etsin huzurda.
Evet.
Benim yüzüme baka baka yemin etsin, söylesin, dinleyelim. Efendim Kemal Mutlum ve Aydemir Taşçı ve diğerleri buradaysa onlara da soralım, duymuşlar böyle bir şey. Çünkü ikisi de yanındaydı.
Kemal Mutlum burada mı sanıklardan? Evet. Aydemir Taşçı. Evet. Geldikleri zaman sorarız onlara da. Alalım.
Yarın soralım efendim. Mümkünse yarın soralım.
Evet.
Hemen sıcağına yarın soralım.
Alalım.
Sağ olun.